Türk havacılık tarihinin bilinen ilk uçma girişimleri. İsmail Cevheri bin on yılında kendi yaptığı tahta kanatlarla Nişabur'da bir caminin tepesine çıkar. Aşağıda onu izleyen insanlara, ey ahali, benim yaptığım buluşu şimdiye kadar kimse yapmamıştır. Sizin gözlerinizin önünde şimdi uçacağım. Dünyada yapılacak en mühim şey göklere uçmaktır. Ben de onu yapacağım der ve kendini caminin tepesinden boşluğa bırakır. Az biraz uçabildikten sonra yere çakılarak maalesef hayatını kaybeder. Türk havacılık tarihinin bilinen ilk uçma deneyimini gerçekleştirmiştir ve aynı zamanda havacılık tarihimizin ilk şehidi olarak anılır. Lagari Hasan Çelebi dördüncü Murad'ın kızı Kaya Sultan'ın doğduğu gece, yani bin altı yüz otuz üçte onuruna Sarayburnu'nda yapılan şenlikler sırasında kendi icadı olan elli okka barut macunuyla dolu ve yedi kollu bir büyük fişeğe binen yardımcıları tarafından ateşlenen fişekle gökyüzüne fırlatılan Türk mucittir. Fişeğinin barutu bitince önceden hazırladığı kanatları açıp Sinan Paşa Sarayı önünde denize yumuşak iniş yaptı. Bu şaşırtıcı gösteri üzerine padişah tarafından sipahi ocağına alınarak ödüllendirildi. Kırım'da Selamet Giray Han'ın buyruğunda öldü. Evliya Çelebi bu olayı şu şekilde anlatmıştır. Lagari Hasan Çelebi, Murat Han'ın Kaya Sultan Nam Duhteri Pakizesi vücude geldiği gece akube şadmanlığı oldu. Lagari Hasan elli okka barut macunundan yedi kollu bir fişenk icat etti. Sarayburnu'nda hünkâr huzurunda fişenge bindi ve şakirtleri fişengi ateşlediler. Lagari, padişahım seni hüdaya ısmarladım diyerek temcit ve tevhid ile evci asumana huruc eyledi. Denize indi. Yanında olan fişenkleri ateş edip ruh-i deryayı çaregan eyledi. Bam-ı felekte fişengi kebirinin barutu kalmayıp da zemine doğru nüzul ederken ellerinde olan kartal kanatlarını açıp Sinan Paşa kasrı önünde deryaya indi. Oradan şenaverlik ederek uryan huzuru padişahiye geldi. Zemini bus ederek selam verdi. Bir kise akça ihsan olunup yetmiş akça ile sipahi yazıldı. Sonra Kırım'da Selamet Girayhan'a gidip orada merhum oldu. Rahmetli yâri gâr-ı sadıkımız idi. Hezarfen Ahmet Çelebi on yedinci yüzyılda yaşamış, bin altı yüz yirmi üç bin altı yüz kırk yılları arasında saltanat süren dördüncü Murat zamanında uçma tasarısını gerçekleştirmiş ve geniş bilgisinden ötürü halk arasında bin fenli anlamına gelen Hezarfen lakabıyla anılmış Türk havacılığının babasıdır.
Cevheri'nin başarısızlıkla sonuçlanan deneyi üzerinde uzun süre düşünmüş, özellikle hava akımları ve kuşların uçuşunu inceleyerek kendi çalışmalarını onun bıraktığı yerden alıp geliştirmiştir. Tarihi uçuştan önce kanatlarının dayanıklılık derecesini saptamak üzere Ok Meydanı'nda deneyler yapmış ve bir sabah kıyılarda biriken İstanbul halkının gözleri önünde Galata Kulesi'nden kendisini boşluğa bırakmış, rüzgardan faydalanarak yani uçarak boğazı aşmış ve Üsküdar semtinde Doğancılar Meydanı'na inmiştir. Sarayburnu'nda Sinan Paşa Köşkü'nde bu durumu seyreden ve deneyin başarıyla sonuçlandığını gören dördüncü Murat, Ahmet Çelebi ile önce yakından ilgilenip hatta Evliya Çelebi'ye göre bir kesede altınla sevindirdikten sonra bu Adem pek havf edilecek bir Adem'dir. Her ne murat ederse elinden gelir. Böyle kimselerin bekası caiz değil diyerek bu derece bilgili ve becerikli bir adamı Cezayir'e sürgün etmiştir. Cezayir'de ölmüştür. Yeni videoda görüşmek üzere.